Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Tycoon oynuyoruz. Sizinle birlikte abimle Tycoon oynuyoruz. Abim bildiğiniz gibi Love'ı seçti. O başlamıştı önceden, şimdi ben.
Bana bakın, bana bana. Bana bakın, Spiderman'lı Keloğlan.
<laughs> Bakın ben de buz adam, buz adam.
Artist.
Ben de buz seçeceğim arkadaşlar şimdi. Karakterim böyle gözükebilir çünkü bu oyun bozuk. Ben karakterim pro şimdi. Siz görseydiniz var ya, bir güzeldir. Güzeldir. Bakın iyi izleyin, bakın bakın basacağız basacağız. Basacağız basacağız durmayacağız. Basacağız basacağız durmayacağız. Herkesten ünlü olacağız.
Buna kaç like gelir?
Buna hepiniz yüz like atın. yüz yüz. Ha pardon, elli like atın. elli like, elli like, elli like. elli like atın buna, elli like. Bence onlar elli like yapabilir. Çünkü onlar kral. Kim beni öldürdü? Lan Ayaz bir git şimdi ya. Ayaz git bak.
Gel lan.
Ayaz git.
Senin paran bende gözükmüyor.
Gözükmesin. Ayaz sen çalışabiliyorsun. Gel çalışsana hele.
Çalışamam.
Gel hele bir bas tuşa.
Ya çalışsam paranı alırım.
La hayır la. Başka kalem yok la. Onlar hepsi kırık la. Ya sen ne yapıyorsun be abla ya? Ben bir noob'um. Şaka yaptım. Az bir yapayım. Evet arkadaşlar geri geldik, geri geldik yine biz. Ayaz bir gider misin lütfen?
Ben gidiyorum.
Gitti, öldü.
Gel evime bir, bir evime gel. Bir evime gel.
Arkadaşlar bakın bende ne var. Ayaz gel buraya, senin üstünde deneyeceğim. Gel buraya Ayaz. Senin, senin üstünde denemeliyim şimşek. Ben bir buzum. Doğa. Ben bunu ben bu oyunu bitirmişim ha. Hem de Ayaz ben lav yaptım. Ben ateşi ateşte oyun. Kapını aç geleyim.
Bak, bak. Bir dur.
E gel Ayaz gel dışarı gel. Senin üstünde deneyeceğim. Dışarı gel. Kesme kesme. Minnacık canım kaldı. Bıçak kes de. Bıçaktan uzak dur. Heh. Kondalamanda, kondalamanda. Hani hiçbir şey olmadı. Kafana bile düşmedi. Dur. Bu. Fıçık.
O canım öldü mü?
Hey, kaç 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 kaç.
Gel bak, gel sana bir şey göster.
Canım çok az.
Şaka Gel gel, bir şey yapacağım, gel.
Kondalamanda. Kondalam. Geldim.
Şaka yapayım, nasıl kapıyı?
Kafamı düşürüp. Senin üstüne toplar yağdırırım.
Dur.
Çocuk. Keserim seni, keserim.
Hani kapanmıyor ki. Dur ya, dur.
Pardon.
Dur.
Ya ben gidiyorum işime ya. Kap
Hani benimki kapanmıyor kapı.
Kapanmasın, açık kalsın.
Ya havla kuvvete.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra P U B G videosu çekeceğim. Videoyu, video, video, P U B G videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet, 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 evet. Bu video kesin uzun sürecek ha.
Anne çok pis gitti. Niye? Çünkü hep Lina. Lina hep dağıtıyor. Ya ben dağıtıyorum.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar lütfen buna abone olun. Lütfen.
Bir de like atın arkadaşlar. Biz çok fakiriz.
Sizin için bunları yapıyoruz. Yoksa yaptım işte.
Sizin için YouTube'da araştırdım canım.
Senin de kara, yemeğinden yeniden çıkana, dilimden çıkana, yakalarsan. Niye?
Evet arkadaşlar, yine karşınızdayız. Bunlar ne lan?
Gel lan buraya. Koş.
Bunu
Ya da evime bir gel, hepsi bastı evimi. Kapı açık ya. Hepsini
tamam Ayaz. Gidip hepsini keseceğim şimdi.
Ya kesmesine de kapı
Aa, bana vurdu bir tanesi. Aa canım, öldüm. Öldüm, geberdim.
ben kapattım, gel eve. Ha, şimdi hepimizi göreceğim.
Bir tane yaprak adam var, bana bulaştı Ayaz, beni öldür.
Bir tane zombi.
Ya beni öldürmeye çalışıyor bunlar. Bunlar beni öldürüyor Ayaz. Onu kesmeye çalışıyorum, kesemiyorum. Gel lan buraya, gel lan. Aha öldürdüm.
Bak el el koyuyor, el el.
Eminim. Evet arkadaşlar, çok sıkıcı oyuna girdik yine. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı oyun var. Çok sıkıcı, çok sıkıcı, çok sıkıcı.
Yok.
Çok sıkıcı.
Yok, buna like atmayın, tamam mı? Buna hiç like atmayın.
Adam var, adam var.
He he.
Dur bekle, ben geliyorum.
Arkadaşlar bunu izliyorsanız hiç like atmayın.
Atın.
Atın atın siz like'ınızı atın.
Benim iksirim.
Evet, yok seninki değil.
Yo, hızlı gidiyor.
Seninki değil Ayaz, benimki. Evet arkadaşlar yine karşınızdayım. Biz yine pro olduk da geldik. <laughs> Hemen al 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 her şeyi al da benim.
Bende de cam dolduruyor.
Benim evime girmesin.
Attım şuraya. Şişemi attım oraya.
Benim evime girmesinler diye. Ama bir tane de üst kat var lan.
Üç tane üst kat var.
Hmm, bilmiyordum lan, dedim çok ev vardır belki ama bir sürü var. Ere baba, ere baba, ere baba, landa landa.
Fıtı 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 fıtı.
Bakın buz oldum ben. Ben bir buzum artık. Ben bir buz adamım, ben bir buz adamım. Hepinizi kesmeye geldim. Satın al son katı. Son katı satın aldım. Bu ne lan? Ne sus.
Ya lila geldi, tırnak lila artık öyle emir getirdi.
Yine geldi, yine bir şeyler <laughs> alıyor. Tıkı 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 tıkı. Hemen hemen bunlara basalım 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 basalım. Ne yapıyorsun? Hayır. Zım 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 zım.
Çok kötü video oldu.
Brrr, cibili dop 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 yes. Cibili W jeep jeep. And what is the cık cık fın fın fın. Brrr, cibili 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 cibili. Brrr, cibili cibili cibili. Sizin için her şeyi yapıyoruz. Bir like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Can iksiri. Hemen alayım da Ayaz'a basayım can iksirini. Keserim ha sizi katanamla. Koça, koça, koça. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Bunu içersek ne oluyor? Bu ne lan? Baksana bu çok kötü lan. Bırak bu iksiri.
Sen üst katı yapmamışsın.
Ne?
Yanına geliyor.
Gel.
Tamam.
Ayaz gelsene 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 gelsene.
Ben geliyorum.
Kapım açıktır. Gel. Ama beni öldürme. Baksana buradan buz düşüyor.
Sesini kapat.
Oha lan bu ne lan?
Ayaz Ayaz gel Ayaz.
Lan aboya bak lan.
Ayaz gel.
Ne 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 bu?
Bu tuşa bas, bu tuşa bas.
Hangi tuşa?
Bas buradaki tuşa. Bas bas. Aa geliyor Ayaz, sen burada çalış.
O niye?
E ben sende çalışacağım.
Tamam gel.
Tamam ilk önce sen çalış. Ben de sende çalışacağım. Çalış çalış çalış.
Bakayım parana.
Hırsız alma. Git hadi git. Çalış çalış. Allah Allah.
Kör oldum.
Güzel çalış lan.
Duyguları.
Bak Ayaz ben antrenman.
Senin ben.
Ya!
Beni niye çalıştırıyor?
Ya niye öyle yaptın şimdi ya? Git lan. Öldü. İşte böyle çalışıp gidersin.
Evet. Gel lan sana ben ikimiz çalışalım.
Köle. Çalışırım birazdan.
Gel buraya.
Tamam dur geliyorum.
Buraya. Gel gel gel.
Dur geliyorum.
Gel gel gel.
Dur geliyorum lan.
Bir şey almayacaksın ha.
Niye alayım ki zaten oğlum?
Gelene kadar yüz bin, on bin olmadı. Bir şey sen uçacaksın.
Evet arkadaşlar. Evet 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 evet.
Aa on bin oldu. On bin.
Çalışmadım lan. Beni öldürdüğün için çalışmadım. Sonsuza dek de çalışmayacağım. Karem kafa oldu. Ve siyahladım ve buldum.
Ya bu mu ya? Ya bu mu ya? Ya uçma yok.
Yarışmacımız Yaşar.
Benimki bitti.
Bitti. Ne benimki daha bitmedi.
Şimdi insanlarla uğraşmaya gidiyorum. Bu ne?
Hmm.
Keşke bir tane bunun gibi olsa dışarıyı da yapsa. Zombi oyunu biz yapıyoruz. İnsanınkini.
Zombi oyunu biz mi yapıyoruz? Hemen çalış çalış çalış. Şunu da yapayım. Sana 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 sana. Sana sana sana. Basıyorum şu an, basıyorum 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 basıyorum. Tamam arkadaşlar. Aldık aldık gidiyoruz. Aha Ayaz gelmiş pencerede. Bu eve Ayaz giremezsin. Şansına küs. Artık bu ev sana yasak. Kafam kara oldu. Hmm.
İçeri.
Benimki de bitecek şimdi. Satın al. Aha hayır, inşallah öldüremez. Hayır, kaç, içeri gir. Hmm, basacağım. Bunu da basacağım arkadaşlar. Siz benim parmağımı göremiyor musunuz? Ama ben sonunuza basıyorum. Benim parmağımı görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben sonunuza basıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hiç kimse dışarıya çıkmıyor ki.
Sen de uçma özelliği yok Ayaz.
Yok.
Hı.
Uçacak ama uçmuyor ki. Yaramaz.
Sen üçe bastın.
Bana
Ya daha elli olması lazım. Çok para istiyor. Bakın arkadaşlar, çok hoşuma.
Gel kapışalım.
Yo, sende tek atan silah var. Bende hiçbir tek atmıyor.
Bana ne? Gel kapışalım, korktum.
Tamam gel. Hadi gel önüme çık.
Dur.
V S. Dın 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 dın. Önüme çık ha, saldırma.
Tamam dur.
Nerede lan?
Dur.
Hadi.
Geliyorum.
Önden mi geliyorsun?
Ortada.
Ya hayır hayır, tam da benim evimin önüne çık.
Bu.
Az ikisini bırak. Dur. Başlarsın. Dın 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 dın. Keserim seni. Aha sen de öldün, ben de öldüm.
Ben de öldüm. Ben bana kesin.
Hı hı. Kapı çaldı. Git bak. Of kafam bak kafam. Koş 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 koş. Sakın kopma. Ne derece bir yüz bin yapayım size bin. Yüz bin yüz bin yüz bin. Evet arkadaşlar, bu an şu an birisi bulaşıyor. Git arkadaş git. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.